Bozkır'ın tezenesi olarak bilinen halk ozanı merhum Neşet Ertaş vefatının dokuzuncu yıl dönümünde memleketi Kırşehir'de Bağbaşı mezarlığında mezarı başında anılıyor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
İyiyim, ne yapayım? Neşet Ertaş'ın mezarındayım. Sen ne yapıyorsun? Anons çektim ya. Bir C N N Türk haberleri Bozkır'ın Bozkır'ın tezenesi olarak bilinen halk ozanı Bozkır'ın tezenesi olarak bilinen halk ozanı Neşet Ertaş vefatının dokuzuncu yıl dönümünde memleketi Kırşehir'de mezarı başında anılıyor. Memleketi
Gezmeye gideceğiz.
Niye böyle ya? Nereden geldiniz?
Ankara'dan geliyorum. İsmim Mehmet, soyadım Çapar.
Neşet Ertaş'ın mezarını ziyaret etmeye geldiniz. Bu senede dokuzuncu yıl dönümü.
Evet.
Ee, ne zaman geldiniz? Neşet Ertaş'ı nasıl bilirsiniz? Hayranı mısınız? Türkülerini dinler misiniz?
Evet, çocukluktan zaten kendim de müzisyenim.
Biraz bize anlatır mısınız?
Çocukluktan beri e, bir aşk diyelim, bir sevgi diyelim, bir gönül bağı. Türkülerinde, ruhunda, e, hislerinde, duygularında kendimizi buluyoruz. E, her sene de fırsat buldukça e, aksatmadan gelmeye çalışıyoruz.
Ee, bu senede farklı etkinliklerle kutlanıyor. Siz de tabii Neşet Ertaş'ı yakından biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Türküleriyle, sözleriyle.
Çok büyük hayranıyız.
Kendisini nasıl bilirsiniz? Ee, biraz anlatabilir misiniz?
Kendisini çok seviyoruz. Bu bizim neşemiz, derdimiz, aşkımız, gariplerin babası. Yolumuz, yoldaşımız. Ben e, çocukluğumdan beri, beş yaşından beri Neşet Ertaş'la büyüdüm. Evimin içerisinde eşyalarım olsun, kolumda gördüğünüz gibi dövmelerimiz olsun. Sürekli yanımda. Sabah alarmımdır, uyanırım, akşam yatarım türküleriyle.